Gülüş tasarımı, kişinin yüz hatları, cinsiyet, yaş, gülüş simetrisi, dudaklar ve diş etleri gibi faktörlerin dikkate alınarak kişiye özgün gülüşün tasarlanmasıdır. Bu tasarımlar değişik metotlarla yapılabilir. Bunların arasında en popüler olanı dijital gülüş tasarımıdır. Dijital gülüş tasarımı, klasik yöntemlerin aksine ölçü alınmadan kamera ve bilgisayar sistemleri kullanılarak ağız içi taramasıyla yapılır. Yeni yapılan dişlerin 48 saat içinde hastaya uygulanmaya hazır hale gelmesi, hastanın klinikte geçireceği zamanın azalması, hata payının neredeyse sıfır olması ve ölçü alınırken mide bulantısının yaşanmaması bu metodun en büyük avantajlarındandır. Dijital gülüş tasarımını tercih etmemizi sağlayan nedir diye düşünürsek, klasik yöntemlerle yapılan tedavilerde hastaların dişlerinin final halini bilmiyorlardı. Bittiğinde nasıl gözükeceği hakkında bir fikirleri olamıyordu. Bu da doğal olarak daha tedaviye başlamadan hastalarda bir kaygı oluşturuyordu. Dijital gülüş tasarımı hastaların dişlerinde herhangi bir işlem uygulanmadan nasıl gözükeceğini gösteriyor ve tedaviye başlama konusundaki kararlarını kolaylaştırıyor. Kısaca minimum zarar ve zaman, maksimum estetik ve doğallık sağlıyor. Herkese sağlıklı gülüşler.